Evet, bereketi de bol olsun diyelim ve mega kente uzanalım. Zira İstanbul'da ekmek fiyatı muamması sürüyor. Valilik fiyatı 6,5 lira olarak açıkladı ama bazı semtlerde bu rakam 12 liraya kadar yükseliyor. Beyaz Haber ekibi olarak ekmek fiyatlarının semt semt izini sürdük efendim. İşte o fiyatlar.
Maltepe'de yaşıyorum. Orada ekmek 10 lira. 4 ekmek tüketiyorum. Her gün hiç yoktan 40 lira ekmeğe para veriyorum.
Kadıköy'de ekmeği ne kadar alıyor?
Ekmek 12 liraya aldım. Tost ekmeği alayım dedim bir fırından, 100 lira oldu.
Beylikdüzü'nde ekmek ne kadar?
10 lira.
Ali Beyköy'de bir ekmek ne kadar?
Vallahi 20 liraya alıyoruz, 10 liraya alıyoruz. Değişiyor sürekli.
İnegöl'de oturuyorum. 250 gram ekmek 10 TL alıyorum.
Hiçbir yerde 6,5 lira değil. Normalde 6,5 liraya olan ekmeği bize 10 liraya satıyorlar.
Ticaret Bakanlığı farklı fiyattan ekmek satanları affetmedi. Yüzlerce işletmeye 56 milyon lira ceza kesildi. Ama bu onları durdurmaya yetmedi. İstanbul'da 6,5 lira olan ekmeği semte göre 12 liraya satan var.
Ben o kadar fırın şikayet ettim. Biz onu bu paraya alıyoruz, İstediğiniz yere gidin şikayet edin diye büyük büyük beylik laflarla 10 liraya satın alıyoruz.
Herkes de kendisine göre işte ne bileyim kaliteyi koyuyor veyahut da başka bir şey koyuyor, işçilik koyuyor. O şekilde fiyatını yükseltiyor.
Olması gerekiyor, herkes kendi yoluna gidiyor. Her şeyde fırsatçılık.
Çünkü 250 gram bir ekmek kimi yerde 8, bazı yerde ise 10 liradan satılıyor. Ancak İstanbul Valisi Davut Gül ekmeğin 6,5 liradan satılması gerektiğini söylemişti. Harekete geçen Ticaret Bakanlığı tarifeye aykırılık tespit ettiği o fırınlara ve işletmecilere cezai işlem uyguladı.
Valla 6,5 liraya ekmek bulabilirseniz fırında 6,5 liraya ekmek yok.
Nerede oturuyoruz?
Ataşehir'de.
Orada ekmek ne kadar?
10 lira.
Vatandaşlar denetimlerin arttırılarak fahiş fiyatla ekmek satanların cezalandırılmasını istiyor.